iki bin on sekizde iş insanı Selim Selimoğlu ile dünya evine giren Bengü, kızı Zeynep'i bir yıl sonra kucağına almıştı. Ünlü şarkıcı, yirmi iki gün önce de Selim adını verdiği oğlunu dünyaya getirdi. Nokta İki çocuğuyla birlikte çekilmiş bir fotoğrafını Instagram'dan paylaşan Bengü, altına şöyle yazdı: Bizim evde durumlar böyle. Bu fotoğraf, minik Selim'i besledikten hemen sonra çekildi ifadelerini kullanan Bengü şöyle devam etti: İlk günlerdeki her şeye yetebilir miyim? Kaygımı geride bırakarak, tabii ki en başta eşimin desteğiyle ve büyük aşkım, ilk göz ağrım Zeynep'imin sevgi dolu kalbiyle, onu her şeyi tek tek anlatarak, saklamadan, saklanmadan, tam tersi onu da bu tatlı sürece dahil edip, kardeşinin bize ihtiyacı olduğunu söyleyerek ve de onun da yardımını alarak, ikisini de öpüp koklayarak, hep birlikte anın tadını çıkararak geçiyor. Her şey sevmekle başlıyor ve tabii ki şeffaf olmak, paylaşmak, sımsıkı sarılmak, anda kalmakla. Buyurun o zaman, tüm ev halimizle evlatlarım ve ben. Ünlü şarkıcının gönderisi kırk bir binden fazla beğeni ve yorum aldı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blogtesk.